başlarım. O kadar çok rezillikler var. Onları tek tek artık birilerinin dile getirmesi gerekiyor. Yani bu da bana düştü. Eee bunları dile getirmem gerekiyor. Ee, birincisi her zaman geldiğim günden beri söylüyorum zemin, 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 zemin. Büyüklerimize seslenin. Lütfen yardımcı olsunlar bize. Geldiğimiz günden beri zemin şu çocukların sağlığına zarar, oyunumuza zarar. Yani rakip takım tesadüfen bir gol atıyor ondan sonra uğraşıp duruyoruz golü çıkartmaya. Yani inanılmaz kötü demek. Ben oyuncu arkadaşlarımı can gönülden tutuyorum. Bu kadar özveri, bu kadar oyun oynama anlayışı inanılmaz. Maçı kaybedebiliriz bile. Hiç bir problem yok ama gerçekten geldiğim günden beri zemin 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 diyorum. Ben kendi yöneticilerimizi de buradan eleştiriyorum. Onlar da bize yardımcı oluyorlar. Bu işi bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Yazık bize. Emeğimize yazık yani. O zaman biz niye Kleoflar oynamaya veya da çıkmıyoruz ki biz Diğer bir konu oyun oynayan takımız. Ne hakem yardımcı oluyor, ne rakip takip, takım oyuncuları. E, Karagümrük sen böyle şampiyon olacaksan ne yapayım ben böyle şampiyon? Geçen hafta Ankara gücü sürekli yatıyor. Bu hafta Karagümrük yani ikisi de lig görmüş takımlar bunlar. Yani yatarak maç bitirmeye çalışıyorlar. Yani biraz insanda ahlak olması lazım. Yani, zaman geçirmenin de bir edebi vardır, bir e, doğrusu vardır. Yani bir tane yaparsın iki tane. Yaparsın. Maçın başından beri rakip takımlar, takımlar Ankara gücü de dahil Nispeten e, Ankara gücü bunlara nazaran daha iyi ama açın başından beri 8 dakika uzatma verdi. Sadece zaten 15 dakika kayıtsız zaman çaldı. Tartışma oldu, bir sürü oyuncu değişiklikleri buna 8 dakika zaman e, uzatıyor. Hakem, penaltımızı vermedi, dikkat edin. Golü attıktan sonra hakimin lütfen yüz ifadesine bakın. Üzüldü ya gol diye. Yani o derece, rakibe de çanak tuttu rakibin e, oyunu bozmasına. Yani burada rakip takım oyuncularına da sesleniyorum. Yani hocasına da sesleniyorum. Yani arkadaşlar oyun oynayın yani. yani bizim bu zamana kadar geldik bu dokuzuncu maçımız. Önde olduğumuz maçta gördünüz mü böyle bir şey yaptığımızı ya? yapmıyoruz çünkü oyun oynamaya çalışıyoruz yani rakip takıma saygı duyuyoruz Bunlar böyle şampiyonuz olsanız ne olur, olmasanız ne olur? Yani hakemi tebrik ediyorum. Bakın bitmiyor konu. O kadar çok konu var ki. Üst sarı kart sınırında olan iki tane oyuncumuzdan nedense ikisinde dedi. Her türlü üzerimize oynuyorlar. Bunu net söyleyeyim ben, Bu bariz yani yazık günah. Bu bu şehrin takımına, bu şehrin ee, gerçekten takımına yazık yani. Hiç kimse destek olmuyor. Ancak köstek oluyorlar, Bunu da net yaşıyorum, görüyorum, öyle ifade ediyorum. Biraz sinirliyim ama gerçekten yemin ediyorum hakkımız yok. Bu kadar ayıp yani. Bir sürü madde yazdım buraya. Anlatsam anlatsam bitmez başka ne kadar. Zemini söyledim, penaltıyı söyledim, kartları söyledim, Hakemin gol attıktan sonra üzüldüğünün surat ifadesini bakın, golden sonra görün ifadesini. Bunları söyledim. Yani işin açıkçası hiç kimse bize yardımcı olmuyor. Sadece bizi engellemeye çalışıyorlar. Ee, i̇yi oynamamızı da engelliyorlar. İşe puan almamızı da engellemeye çalışıyorlar. Ee, artık işimiz çok zor. Ben bunu söyleyeyim. Ben buradan ee, Diyarbakır halkına da sesleniyorum. İşimiz çok zor. Biz böyle e, bir yere gelemeyiz. Ancak böyle işte bir puan alırız, üç puan bir maçta alırız, kazanırız. Bizi bir yere getirmezler. Net, biz oyun oynayacağız ama. Devam edeceğiz oyun oynamaya.